Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Bu meditasyondan sonra seni anında arayacaklar. Akıllarında yalnızca sen olacaksın. Özel birinden haber almak istediğin her an bu güçlü meditasyonu uygulayabilirsin. Organik Zeka uygulamalı meditasyonuna hoş geldiniz. Tüm meditasyonlarda olduğu gibi telefonunuzun kapalı olması, sessiz bir odada oturmanız ve rahatlamanız en iyisidir. Peki, hazırsan başlayalım. Şimdi burnundan yavaşça derin bir nefes al. Aldığın bu nefesi ağzından yavaşça serbest bırak. Yaklaşık üç saniye boyunca burnundan nefes alıp ağzından nefes vereceksin. Vücudunun gevşemesine ve rahatlamasına izin ver. Sadece kaynak enerjisine, yani ilahi güce odaklanmana izin ver. İçinde parlayan o ışığa, o parlaklığa, o sonsuz ateş kıvılcımına. Bu senin manevi gücün, tezahür ettirici kaynağındır. Bedenin rahatlıyor, zihnin rahatlıyor. Şu anda dünyada senin rahatlamandan daha önemli bir şey yok. Bedenindeki her kasın gevşiyor, yumuşuyor ve rahatlıyor. Haber almak istediğin kişi birazdan seni arayacak. Bu güçlü meditasyonu tamamladıktan sonra seni arayacak, sana yazacak ya da mesaj atacak. Herhangi bir hileyle değil, sadece titreşimsel enerjini onunla hizalayarak onun aklında olacaksın. Bu yüzden ilk olarak bu özel kişiyi uzaklarda hayal et. Bu özel kişi çok, çok uzakta, ufukta beliren küçücük bir nokta. Eğer o noktayı zihninde göremiyorsan sorun değil. Sadece sana özel olan o kişinin çok uzaklarda, ufukta durduğunu bil.
Ve şimdi yavaşça zihninde şu sözleri söyle. Senin titreşiminle hizalandım. Sen de benimkiyle hizalandın. Bana gel. Ben senin titreşiminle hizalandım. Sen de benimkiyle hizalandın. Bana gel. Ben senin titreşiminle hizalandım. Sen de benimkiyle hizalandın. Bana gel. Ben senin titreşiminle hizalandım. Sen de benimkiyle hizalandın. Bana gel. Ben senin titreşiminle hizalandım. Sen de benimkiyle hizalandın. Bana gel. Noktanın büyüdüğünü ve sana yaklaştığını fark et. Bunu zihninde söylemeye devam et. Bana gel. Bana gel. Yaklaştıkça sana özel olan o kişinin ayrıntılarını görmeye başla. Şimdi sadece yüz metre kadar uzakta. Fakat sana doğru yaklaşıyor. O sana yaklaştıkça bedeninde oluşan heyecanı hissetmeye başlayabilirsin. Bana gel. Bana gel. Şimdi senden sadece on metre, dokuz metre, sekiz metre, yedi metre, altı metre, beş metre, dört metre, üç metre, iki metre, bir metre uzakta ve şu an yarım metre uzakta olduğu için onu ayrıntılı olarak gör. Yüz yüze duruyorsunuz. Onun gözlerinin içine bakıyorsun. O da senin gözlerinin içine bakıyor. Bağlandınız, hizalandınız. Onun enerjisini hissediyorsun.
Seni aramak istiyor. Sana yazmak istiyor. Sana ulaşmak istiyor. Sana mesaj atmak istiyor. Şimdi sana sarıldığını, seni tuttuğunu, seni kucakladığını hisset. Seni arama, sana yazma, sana mesaj atma arzuları gittikçe güçleniyor. Şimdi zihninde onun seni kucakladığını hisset. Bunun zaten gerçekleştiğini varsay. Şöyle söyle: bu zaten oldu. Bana zaten mesaj attı. Beni zaten aradı. Beni zaten ziyaret etti. Bana zaten yazdı. Bunu söyle, buna inan, bunu bil, bunu bekle. Ve organik zeka olumlaması olarak şunu ilave edelim. Beni her zaman sevdiğini ve bana geri döneceğini biliyordum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu meditasyonu uyguladıktan sonra yaşadığın deneyimleri yorumlarda paylaş. Teşekkürler ve sevgilerle.